Amasya'dan merhabalar. Şimdi arkadaşlar hemen sizler için bugün yeni gelen tüfeğimiz Derya Arms Meriva MC100 çiftenin çekimini yapacağız. Tüfeğimizde şok mok hiçbir şey yok. O olmadığı için hemen 12 metreden 24 metreden ve 36 metreden olmak üzere 3 atış yapmak suretiyle atışımızı yapacağız. Şu an ilk defa açıyoruz ve ilk kez namlusundan fişek çıkacak şimdi arkadaşlar. Montajını da göstermiş olmak için yapıyorum. Şuradan az namluya doğru bastırıp üstten bastırdığımız zaman şöyle buradan bu çıkar şu şekilde. Hemen hızlı bir şekilde üstteki manivelayı sağa doğru çevirip basılı tutup yerine oturtup şu şekilde takıp şunu da yerine getirdiğimiz zaman basıp vurduğumuz zaman bu iş tamam. Şimdi tüfeğimizi şu şekilde kırıyoruz. Hemen ufak bir bahsetme yapacağım tüfekten. Tüfek şöyle 12 kalibre 76 mm fişek yataklı, iki taraftan üstten horozlu, şu şekilde çalışan, ucunda herhangi bir şoku olmayan. Bu arada kameranın arkası boş, ben kendim kamerayla çekiyorum. Uzaktan kumandayla başlatıyoruz. Şu şekilde ahşap tam 3 kilo 65 gramlık bir tüfek. İki taraftan normal tam çakmaklı, kapaklı. Bu üst horozlu olduğu için. Şimdi hemen ilk atışımızı yapmak üzere şöyle bir fişek, iki fişek. Şimdi 24 12 metreden sol namluyla, 24 metreden sağ namluyla, 36 metreden yine sağ namluyla 2 3 atış yapacağım. Şimdi 24 12 metreye gidiyorum. 32 gram Sterling 6 numara. Evet, şerit metremiz de yazıyor zaten. Evet, buradan atıyoruz. Atom bombası gibi patlıyor. 47 olduğu için. Şimdi 23, evet, 24 metre. Buradan da sağ namluyla ortaya hedef atıyorum. Evet, duyduk.
Şimdi tekrar sağ namluya bir fişek, sağ horuzu kaldırıyorum. En sağdaki tavşan hedefine. Oradan tapanın havaya kalktığını gördük çarpıp. Şimdi hemen iki tane de şöyle gösterelim. 2 adet 36 32 gram 6 numarayı. Şu yakındaki toprağa atıyorum. Evet, etkisini gördük arkadaşlar. Evet, tüfeğimizi bıraktık. Şimdi kameramızı alıp hedefe gidiyoruz. Dediğim gibi çekimleri tek çekim yapmaya çalışıyorum. Herhangi bir şöyle oldu böyle oldu olmasın. Şimdi inanmayan olursa şöyle hemen metremiz de burada. Bak boydan boya gidiyor şerit metre. Şu yakın olarak attığımız hedef. Şimdi hemen ilk hedefimize gidiyoruz. Bakın 36 metreden yaptığımız atıştaki saçma dağılımını gördünüz. Yani tavşan şu anda ölü bir tavşan. Bak her tarafında şöyle alayım da öyle görelim. Her tarafında gayet başarılı bir saçma dağılımına sahip. Dedim ya, her seferinde hedefi değiştiriyoruz. Bakın tavşanın kulaklarında var, kafasında var. 3 tane, 3 tane, 3 tane sayarsan 2 tane, 3 tane, 3. Gayet başarılı bir saçma dağılımına sahip. Şimdi tek kurşun atmayı unuttuk. Tek kurşun da atıp size göstereceğim. Bunda biraz elimin sağa sola kaymış olabilir ama tavşanın bak kafada 6 tane. 1, 2. Görüyor musun? Bunu göstereyim de. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bak hemen 2 tane 0'a 0 girmiş 24 metreden. Bak 3, 2, 3, 1, 1, 2, 2, 5'li. Bak tavşanın kulağının üstünde 5 tane birden. 1, 1, 2, 3, 4, 5. Evet. Bu da evet. Sol namlu, yakın namlusu. Sol namluyla bak tapa girmiş hedefe, gördünüz mü? Şimdi hemen videomu kesmeden iki tane de tek kurşun atacağım ya da kesip arkasına eklerim. Sıkıntı yok. Bu da bu şekilde arkadaşlar.
Bunda da bakın tapanın girdiği yer. Bakın saçma dağılımını gördünüz mü? Bu 12,5-13 metre arası attığımız, bak hiçbir boşluk yok yani. Hayvanda hiç boşluk yok. Evet. Şimdi videoyu kapatıyorum. Evet. Şimdi Hemen iki adet de Mesko 32 gram Gualandi atıyorum.
Yok, başla.
Yanımızda o vardı. Onları atıyoruz. Her iki namludan birer tane. Sol, sağ. Şimdi birinci hedefte şey vardı. Tapa girişi, o yüzden ortadakine ve en sağdakini atıyorum. Önce sağ namluyla sağdakini atıyorum. Evet, şimdi soldakini atıyorum. Evet, bunda herhalde ben biraz sol attım. İki tane daha atayım. Biraz sallıyoruz herhalde. Evet. Bu da bu. Hemen gidiyorum ben şimdi. Çocuklar, siz de boş kovanları toplayın. Evet, hızlı bir şekilde gidiyorum hiç. Evet. Tek kurşunumuzun şurada iki tane giriş var. Bunu attığımız tek kurşunlar burada. Şöyle. Bunu attığımız tek kurşunlar da bakın, birisi kutuyu boydan boya çizgi şeklinde yarmış. Biri de tam buradan girmiş. Dediğimiz gibi 36 metre mesafede tek kurşun atışı da bu şekilde arkadaşlar. Tek kurşun atışı da bu. Bundaki de bu. Tamam. Derya MC100. Koru yanındaki açma kapı düğmesini. Onu bir tarafa sağa doğru.
Çok güzel. Derya MC100. Arkadaki, ha, kaldır onu. Arkadaki.
Nasıl?
Tamam, çek onu.
Tamam değil mi?
Diğerini, arkadakini. Öteki arkadaki tetiğe bassana ya. Arkada da var ya tetik.
Ha, ilk defa görüyorum.
Bir aceminin elinde çektiğimiz ile çek onu.
Bunu bir daha çekeyim mi?
İlezirlik bu. Bak bakayım bir. İlezir Azizcan. Onları sen toplayacaksın biliyorsun değil mi?